Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Yasin. Bugün GTA San Andreas'ta Ryder'ın görevini yapıyoruz. Ryder'ın görevini yapacağız. Biraz da hile kullanabiliriz.
Hey, Ryder, what the hell you doing?
Think I couldn't find that wet I buried, so I'm making my own.
Ooh, that's strong.
It's easy, fool.
Man, don't do that. You'll saute the both of them.
Morning, boy.
Man, who you calling boy, fool?
Well, what should I call you, Mitch?
Prick.
Prick.
Yeah, prick works.
Ya bu Tenpenny var ya, her işimize karışıyor arkadaşlar.
Man, fuck you.
Bitch, get out. Smells good. What's cooking? Where's mine?
Man, just chill out, all right? Ooh. Yeah, sweat me.
My wife loves this stuff, man. Anyway, there's a train gonna make an unscheduled stop just down the way.
Kesin bu adam var ya bizden yine bir şey isteyecek ha. Boşa gelip bizde takılmaz böyle.
It's got a, how you say, little something something on board for you boys. Square business, man.
Catch you later, homeboys.
Şekilsiniz ya.
Asshole.
Oh, Carl.
Şeklini yapıp gidiyorlar. Ama Tenpenny unutma, biz de bir şekil yaparsak o zaman görürsün.
Not to kill any more respect.
Zaten sonlarda oyunun sonu bir şekil yapıyoruz.
Crime is not since you got back, kid.
Just doing my part for the community.
Tenpenny'yi karizmamızı gösteriyoruz.
Train's gonna be there in 5.
Ha, altın saat taktık ya, öyle güzel geziyoruz işte. Şu Ryder'ın var ya.
You drive, CJ, seeing as you Mr. Driver and all.
Energy for, man.
Külüstür arabasına biniyoruz arkadaşlar. Şu Ryder'ın şuna bak, kaç senesinden kalmış bu arada.
Well, don't go roll the damn car over and blow us all up in flames then.
Nah, I ain't rising to your shit, man.
Git şuradan çık aga.
Good. Means you concentrate on the road then.
Modlu arabalar da var ama modlu arabaları da seçemiyorum ki şu anda.
You love to give a homie a hard time.
Just trying to keep my soldiers alive, nigga.
Arabadan çıksam görevi tamamlamayacak.
The road.
Motherfuck.
Move, homie.
Yeah, here we go.
Aha da geldik.
Shit, look like some Northside Vagos got it first.
Bu görevi merak ediyorum lan hakikaten ha. İyi bir silah alalım ya. Tamamdır. Başka ne tarafta? Ne tarafta? Ha. Treni Ballaslardan koruyacağız.
Oh, what's this? We got ballers trying to crash the party? Let's go check out the train, CJ.
Tamamdır abi. Gelsene oğlum, ne bakıyorsun amına? Şuraya. Ha, trene atlayacağız, biliyorum bu görevi. Aga bu görev var ya, zor ya biraz.
Damn, what is that?
Ya bir yanlış yap, tekrardan başa atıyor.
Don't be right behind you. Throw me some boxes, CJ.
Tekrardan CJ'nin evinden başlayacaksın. Oo, doğru. Ryder.
I got it.
Ryder bir tutamasın yani. Eksik çıksın gidiyor.
Nice throw, fool.
Bullseye.
Avanak sensin. Tokadımı yersin dur.
Oh, shit.
Burada.
And another one.
Al aga.
Okay, CJ, that's all I can carry.
Al tamam. Okey CJ atla mı diyor.
Hop in the car and stab out, fool.
Oğlum arabayı niye süremiyorsun? Hep biz sürüyoruz. Tamam güzel eğlenceli de.
Man, we got one time on our tail.
Şimdi külüstür arabanı sürmek zorunda mıyım ben? Niye? Olay bana yükleniyor abi. Şuradan gidelim la dur. Şuradan şuraya. Arabayı şuradan şuraya.
Glad it ain't my ride.
Y'all ain't got nothing better to do.
Öbür taraftan gitmek istemiyorum. Kop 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 kop. Bir dakika. Külüstür de birazcık bir kendine benzetelim. Gerçi boyasak da bir şeye benzemez senin araban da.
Head back to Grove.
Arkadaşlar bir dahaki bölümde eğer istiyorsanız Ryder'ın arabayı bir modifiye edelim. Modifiye edince belki güzel olur. Şekil olur yani. Şu benzine bir çarpsak şimdi patlarız da. Hiç uğraşmak istemiyorum. Hadi hadi hadi.
He is fine, polite, and steady by his work.
Hadi moruk hadi.
Now a club for fine gentlemen is
Kornalar eşliğinde girelim hadi. Hadi hadi hadi.
Damn, homie, your stuff was tight.
Yeah, you too, homie.
LB's coming over to stash the shit.
Arabayı park edelim. Tamam.
Okay, later then.
For life, CJ. For life, you heard?
Ulan görevleri ben yapıyorum arkadaş. Para vermiyorlar. Şuna bak aga ya. Param birikmiş mi? Ben şuradan para alayım. Dur arabama bakayım, arabam ne var? Evet benim yarış arabam burada. Heh tamam güzel. Aga birazcık gazlayalım şimdi dur. Arkadaki makineyi görüyor musunuz arkadaşlar? Arkadaki makine bak. Aha.
So, see a man?
Gel yavrum gel.
Okay, Moms, I'm so sorry about this.
Gel zaten altımızda bu araba varken
Pay me up front.
Elizabeth bile gelir yani.
Okay.
Altını biraz sürttük ama çok çıtır arkadaşlar. Çıtır hasarlı. Anasını siktik arabanın abi. 2 dakika. Dur lan dur dur benzin alalım lan dur. Bir dakika, şu adamı var ya hiç gözüm tutmadı chat. Bir dakika. <laughs> Ne yapıyor lan bu orada?
Something to take the day away, dude? Hey, get out of here.
Ne yapıyor oğlum o?
Go screw a raccoon.
Oo, geldi asıl şeytanlar. Dur dur aga. Aga 2 dakika durun lan.
I ain't playing with you.
Bir durun da. Bir dakika dur dur. Ben şimdi sizin boyunuzun ölçüsünü alacağım. Siktirin gidin amına. Ya polis ateş etmiyorum. Polis sen de bir boka karışma her şeye bir dur ya. Amınıza koyacağım bekle. Neyse GTA 5'teki özellik bunda olsa daha güzel olur. Şöyle bir benzine kurşunla ateş edince patlıyordu ya. Bu petrole bir ateş etsem patlasa güzel olur aslında. Oğlum senin motordan benim garajda da var lan. Neyin artistliğini taslıyorsun oğlum? He? Kötü oldu kötü. İbne oğlu ibne dur. Ya, arabam sizin yüzünüzden duman çıkarıyor arkadaşlar. Hararet yaptı arabam sizin yüzünüzden amına ya. Pezevenk arabası baba bak. Ona bir atlayayım. Dur bir dakika oğlum. Bir dur lan. Oo, o pezevenk arabası. Ona bindiğimizde pezevenk yazıyor. Tamam, biraz gazlayalım. Bu arabayı tamire götüreceğim zaten. Oo, girelim mi lan buraya? Gerçi burası kapalı abi. Dur lan. Çok canım istedi var ya. Bir dakika. Aa dur. İçeri füze sallayacağım onu. Oo. Tamam boş verin arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar. Modlu arabalardan sadece bunu bulabildim. Boş gitmeyelim diyeceğim de boş ver ya. Takayım. Arkadaşlar bugün Fiat Stilo ile modlu araba arkadaşlar. Görevimize devam ediyoruz. Şöyle bir yanlayalım moruk. Evet, sıkmadan geçemeyeceğim. Bir de çete savaşı başlatıyormuşuz var ya. Gelin moruk dur. Evet geldik arkadaşlar. Şimdi bakalım neresi kaldı. Ryder'ın bir görevini yaptık moruk. Şimdi şöyle bir işten de gösterelim arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arabanın içi böyle. Gayet rahat bir şekilde içten sürebiliyoruz arkadaşlar. Teybi bile yapmışlar yani aynısı. Ya şuradan döneyim bakalım, dur. Dönebileceğim mi? Aynen, rahat bir şekilde dönebiliyorum bak. Şuradan atlayalım. <laughs> Hop. Oo. Camının kırılması bile arkadaşlar aynı. Evet, polise de az kalsın vuruyorduk, evet. Keşke first person orijinalinde yani. Normalde yürürken falan da olsa. Arabanın içine ettik, evet. İçi de bozuldu arabanın tabii. Dışını görüyorsunuz arkadaşlar arabanın.
I'm driving, mama finger.
Ama gerçekçi olmuş. Bazen vursan da bozulmuyor böyle. Mekanikleri falan güzel yapmışlar arkadaşlar modu. Neyse. Görevimize dönelim arkadaşlar. Evet, sonunda geldim arkadaşlar. Şimdi Ryder'ın görevine devam ediyoruz. Evet, Ryder'dayız.
Hey, Ryder. Low. Ryder.
Yeah, CJ. Hey, CJ, tell me why I didn't finish high school.
'Cause you been dealing drugs, man, since the age of 10.
Nereden bilsin abi?
No, that ain't it.
<laughs> 'Cause you had put hands on that teacher for wearing baller colors.
No, that ain't it either. It's 'cause I'm too intelligent for this shit, man. I am the real deal, fool. Oh, shit. A genius.
Tabi moruk, ben de Einstein.
Oh, yeah.
Who has more straps than anybody?
Adam okuyamamış.
Who has all the straps?
Çok iyi olduğum için okuyamadım diyor.
A man with a lot of guns. Shit, I give up.
The army, my nigga. The army.
Biz geldikten sonra senin havan söner Ryder.
Yeah.
Biz varken sana
Go hit
Get out my face, man.
yer yok.
You know I don't fuck with that, man.
the wet. Oh, come on, man.
Bu alemde bir tek baba var, o da CJ.
Buster.
Aga şu kamyonet görevini bir sevmiyorum ya. Bir sevemedim arkadaşlar.
Unlike some of you motherfuckers.
Max hızı da bunun 60 falan herhalde.
Give it a rest, man.
Basmıyor oğlum.
I lost my little brother, and now I lost my mom.
Basmıyor lan. Basmıyor oğlum.
Don't matter how much shit the city throw at you, CJ, you gotta stick by your homie.
Yeah. Yes. That last is my
Silahçıya geldik. Birazcık bir kaos çıkartalım ki polisin gözü bizden dışarıda olsun. Dedim ki max bu 60 basar yani max. Oğlum ne tarafta lan o? Ya biz uzaktayız. Döneceğiz buradan. Burada bir gazlayalım bakalım kaç basacak hadi. İyi bakalım 60 basıyor, bırakıyor sonra.
Dediğim gibi yani. Tamamdır. Geldik. Burada daha önce de gelmiştik la sanki. Ya şuradan içeri girdiydik. Oğlum buradan içeri girdiydik la.
This is the spot. National Guard Depot.
Girdiydik. Ha, ulusal muhafız.
Man, this shit look real serious.
Bu iş çok ciddi dostum.
Are we up for this?
It's National Guard, fool. Weekend soldiers. Ain't no match for Grove Street OGs.
10 kapıyı açmak için öteki taraftaki duvardaki elektronik kilidi kır. Tamam. Oo, mecbur üstten gireceğiz herhalde.
Hey, stop where you are!
Kes lan sesini.
It's right, bitch. For now, huh?
Heh, sen de gel Ryder.
Nice job, CJ. Thought that was a suicide mission for sure.
Bunu intihar alacağını düşünmüştüm.
Backs while you used the forklift to collect the crates.
Ryder seni de vuracağım bak en sonunda. Arabaya binebiliyor mu lan bu arada? Binemiyormuş. Aha buna bineceğim, dur sonra. Dur şu kutuları alayım. Ryder kaldırsın oğlum onu da. Aga.
Welcome to America.
Okay, homie, let's load this shit up.
Tamam hadi başlayalım aga. Aga tamamdır. Bak güzel. Al şunu da moruk. Bir dakika, ikisini bir anda alabiliyor mu lan? Aga niye bırakamıyorum ben bunu ya? Neyse. Tamam aga.
Shit, CJ. Shit.
Ryder onlarla baş edemiyor. Bak ikisini de aynı anda aldım ha. Vay be, ikisini de aynı anda aldım. Yapma, çarpma. Şunu. İkisini de aynı anda. Tamam aga. Bunu da şöyle bırak.
They got more crates outside, CJ.
Tamamdır abi.
It's too many damn weekend soldiers.
Ryder bir şey olmaz aga ya. Sen de var ya çok taktın şu askerlere ha. Nerede aga kutular daha fazla? Ha, onları da alacağım tamam. Şöyle gelelim aga, dur bir dakika. Tamam aga.
Get out of the vehicle!
My arch enemy, bitch.
Lan oğlum.
You asshole.
Kaldır ikisini aynı anda. Aga illa var ya gidip geleceğim ya. O var ya bana karışan askerim var ya. Yedi sülalesini yani.
They crawling out the woodwork.
Huh.
Vurmuyor lan, vurmuyor gıcıklığına ha. Şimdi bir tane arabayı patlatalım aga, dur.
Punk ass National Guard.
Tamamdır aga. Bin şu arabayı. Bin aga bin. Akabinde kaç tane var yani? Evet doğru.
Shit, CJ. Shit.
Oğlum Ryder ölüyor. Sonunda görevi başarıyla tamamladık.
Spot Polo Field. Hit the gas. Damn, man, these idiots just don't give up.
What's happening back there?
These part-time soldiers got a chip on their shoulder.
Sonunda arkadaşlar ya.
Nice rhymes, man. Hey, we real heavy. Toss some crates.
All right, check it out. Sound the horn, I throw a crate at them.
Ryder da iyi sabit durması gerekiyor. Şuna bak arkadaş ya. Bunlar yüzünden önümüze bakamıyoruz ha. Bunlar da sıkım gelmişken. Şuradan bir dönelim. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Lan.
I ain't rolling with you no more, man, till you off that water, homie. It mess with your mind.
Whatever you say, fool.
Oğlum.
You don't know what's going on.
And what that mean?
I ain't listening to no more of your bullshit.
You wouldn't know real if it came and hit you in your cheeks, homie.
Şimdi silahçının oraya gideceğiz işte.
Looking like a roadkill.
Tamamdır aga.
That shit was tight.
Tight? Man, that shit was shit.
Man, you say you down for the homies, but all you do is complain.
Ryder yine bize işi yaptırdı gitti. Evet. Tamamdır arkadaşlar. Görevi tamamladık, güzel. Bugün de böyle bir görev oldu aga. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. İkinci bölümün gelmesini istiyorsanız yorumlara aşağıda belirtebilirsiniz. İyi günler arkadaşlar. Bay bay.